Pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah her kameraya çıkan bir şey konuşuyor da ne pazar kaldı ne çarşı. Ortalık yanıyor. Sesimizi kim duyacak? Sen resim çekeceksin, konuşturacaksın. İki kelime konuşacağız. Öbürleri ne bunu duyuyor ne de görüyor. Bir bu yönetime göre değil. Gelen giden aratıyor. Hayat böyle devam ediyor. Cebimize yüz lirayla geliyoruz. İki poşetine gidiyoruz. yüz lira da olsa yetmiyor. Hayat o kadar pahalı.
Neler alabiliyorsunuz yüz lirayla?
Diyecek. Ne alacaksın? Meyvenin kilosu olmuş on beş lira. iki kilo meyvesi otuz lira. Yeşillik olmuş kilosu on beş lira. Fındık olmuş on beş lira. Biber olmuş on lira. Alacağın dört kilo bir şey.
Nereye kadar böyle gidecek peki sizce? Yani e, ekonominin hali ortada, durum ortada. Pazarlar da böyle.
seksen beş milyon insan bir kişiye çalışıyor. Tartışacak bir tarafı yok. Ne yetirebiliyoruz, ne doyurabiliyoruz. İçeriyle düşman, dışarıyla düşman, komşuyla düşman. Adam ev alma, komşu al, komşu al. Önce demiş evin yerine komşuyu alacaksın ki orada huzurun olsun. Huzurumuz yok ki. Bağıracak da bir şey yok, konuşacak da bir şey yok. Sesini çıkarsan yanıyorsun, çıkarmazsan ölüyorsun. İki taraftan da yanıyorsun. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Siz emekli misiniz?
Efendim?
Emekli misiniz siz?
Olmaz olaydım. on sekiz senedir emekliyim, on sekiz senedir sürünüyorum.
Ne kadar alıyorsunuz emekli maaşı?
İki tane çocuğum var okumuş. Ya benim bir milyon, iki milyon, üç milyon almam önemli değil ki. on milyon da alsan geçinemezsin, beş milyon da alsan geçinemezsin. İki tane çocuğum var, ikisi de evde oturuyor. İkisi de okumuş. Ne yapacağız? Kiram oldu mu zaten yanmışsın. Konuşacak bir şey yok. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Kim öyle? Kim öyle?
Çok pahalı. Aşırı derecede. Asgari ücrete çalışan bir insanım ve özellikle de hastanede çalışıyorum. Pandemir'de çalışıyoruz ve rezalet fiyatlar. Başbakanımız gelsin, Cumhurbaşkanımız gelsin, benim yerime bir aylık maaşımı kullansın, kullanabilecek mi? O da o maaşını bana versin bir aylık. Kullanabilecek mi acaba? Çok merak ediyorum.
Neler alabildiniz şu ana kadar pazardan?
Vallahi bir domatesle salatalık aldık. Başka bir şey almadık. O da iki lira zaten. E, işimiz gücümüz domates yemek zaten. Başka da bir şeyi, her şey pahalı görüyorsun. Biber on lira. Meyvenin yanından geçmedim. Bak tezgaha transit geçtik. Hiçbir şey alamıyoruz.
Geçinemiyorsunuz değil mi emekli e, asgari ücret?
Tabii ki geçinemiyoruz. Emekli değiliz. Daha çalışalım. Şimdi gideceğim işe. Yani. Asgari ücrette çalışan asgari ücrete kaşıkla veriyor. Kepçeyle geri alıyor. Faturaların görsen faturaları. Oo. Yani doluya koyuk olmuyor, boşa koyuk olmuyor. Aşağı tükürsek, sakal yukarı tükürsek bıyık. Bak amcam kaç yaşında çalışıyor yani hala.
Milletvekilleri biraz para göndersinler bize. Milletvekilleri. altı yüz yedi yüz tane milletvekili ne yatıyorlar öyle?
Kaç yaşındasın abi?
yetmiş altı.
Hala çalışıyorsun, durmadan çalışıyorsun değil mi?
Acız aç. Ekmek bulamıyoruz, acız bak. yetmiş altı yaşındayım, çalışıyorum. Yok.
Emekli misiniz?
Yemekli memekli hiçbir şey yok. Anladın mı?
Biraz, milletvekilleri biraz para göndersinler bize. altı yüz yedi yüz tane milletvekili yan geldi yatıyor değil mi? Vay vay vay, yazık yazık. Memleketimize yazık.
Bir de o kürsülere biz oturalım da onlar gelsin.
Atat, bu memleketi Atatürk nasıl kazandı biliyor musun?
Biraz biz o kürsülere gidelim, oturalım, halk otursun. Gelsinler bunu, onlar burada çalışsınlar bakalım. Çalışabilecekler mi şu sıcağın altında? Nefes alamıyoruz artık, nefes. Yani.
Efendim nereye kadar sizce e, ekonomi böyle gidecek? Biliyorsunuz döviz yükseliyor, T L değer kaybediyor.
Değil. Gözlemlediğim kadar hiç hiç sıfırın altındayız yani. Hiç. Ondan borç alıyoruz, bundan borç alıyoruz. Oraya kapatıyor, oraya açılıyor. Oraya kapatıyor, oraya açılıyor yani. Böyle bir şey olamaz Türkiye'de yani. E, biz köyümüze gidemiyoruz ya. Avrupa Avrupa'dan geliyor burada tatil yapıyor. Ben köyüme gidemiyorum, köyüme. Ha. Bir köyüme gidemiyorum ya. Anamı babamı görmeye gidemiyorum.
Nerede köyünüz?
Adana, Osmaniye. Ya köyüme gidemiyorum. Biletler olmuş, almış gitmiş başına. Yani yapacak bir şeyimiz yok artık. Ha, karnımızı doyurup domates, ekmek, başka bir şey yok.
Başka bir şey alabiliyor musunuz şu anda? Domates dışında alacağımı düşünüyor musunuz?
Hayır, etin yüzünü görmüyoruz zaten. Hiçbir şey göremiyoruz.
Ne zaman yediniz en son et?
E, eti mi? Hatırlamıyorum. Sadece yemekhanede çalıştığım yerin verdiği etle geçiniyorum ben. O yani onu yiyorum, ondan şey yapıyorum. Yani elli iki yaşındayım, daha emekli olacağım. Mezarda mı emekli olacağım ben? Kim yiyecek benim paramı? Çoluğum çocuğum da yok. Kim yiyecek? Niye çalışıyorum? Devlete çatır çatır vergi ödüyorum ben. Yani açız. Bak amca net söylüyor. yetmiş altı yaşında, ben elli iki yaşındayım, daha emekli olmamışız. Yani Avrupa'daki insanlar geliyor burada tatil yapıyor. İstediği kadar güzel güzel otellerde yapıyor. Biz köyümüze gidemiyoruz yani. Bu kadar diyorum ben. Yani bunu duysun, sesimizi duysun. Ne yaparsanız yapın, duysun sesimizi. Bak transit geçtik meyve şeyin tezgahına. Meyve alamıyoruz yani.
Şimdi siz domates aldınız, birkaç parça daha bir şey aldınız. Ondan sonra evinize mi gideceksiniz?
elli lirayla çıktım. Ne olacak? Aha, bu, bu başka para yok. Aha, on beş lira kaldı.
Sadece domates al- ve birkaç sebze aldınız.
Salatalık aldım. Bir de biber aldım. on lira buna verdim. Ee, sekiz lira da şeye verdik. Salatalığa verdik. Bitti, elli lira bitti yani. İki kalem mal alıyorsun başka elli lirayla. Ama Avrupa'daki insanı geliyor elli lirayla burada tatil yapıyor. Yani özel hastanelerde muamele görüyor. Biz kendi hastanemizde bile muamele göremiyoruz ya. Yazık günah şu vatandaşa.
Biliyorsunuz döviz yükseldi, dolar kuru yükseldi. Berat Albayrak da e, şöyle bir açıklama yapmıştı. Bizim dövizle bir işimiz yok, dolarla bir işimiz yok diye.
Benim dövizle ne işim olabilir ya? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Türk parasının değerlenmesi lazım. Türk parası değerlenecek, Türk parası. Ne yapayım ben elin gavurun parasını? Ne yapacağım? Dolarla benim markla ne işim olabilir? Şu esnafın ağlayışına bak, yazık günah değil mi?
Yani gelsin Albayrak, gelsin benim maaşımla geçinebiliyorsa geçinsin. Ben onu diyorum. Gelsin o da bir maaşını bana versin. Ev alamıyoruz, kira, elektrik, su, doğalgaz. Gelsin benim yaşadığım yaş sıkıntıyı yaşasın Albayrak.
E, fiyatlar biraz yüksek.
E, alabiliyor musunuz istediklerinizi, bulabiliyor musunuz?
Fazla alamıyoruz. Çünkü pahalıdır.
Kaç parayla geldiniz ablacığım pazara?
yüz lira.
Neler alabildiniz peki? Neler alabiliyorsunuz yüz lirayla?
Biraz domates alırız, salatalık, yeşillik. Sonra bir karpuz alırız. Bitti yani.
Şu an otuz beş kırk lira harcadım ama domates falan hiçbir şey almadım daha. Sadece biber ve meyve.
Ne kadara tamamlıyorsunuz peki pazar masraflarınızı?
yetmiş seksen T L'yi buluyor.
Sizce e, normal mi fiyatlar peki bu yetmiş seksen liraya?
Daha düşük olması lazım. Yazın. Pahalı yani.
Nasıl değerlendiriyorsunuz pazar fiyatlarını?
Berbat.
Çok mu pahalı? Neler alabiliyorsunuz peki pazardan?
Hiçbir şey.